Burası 1150 oldu. Evet. 1160.
İki. İki şurada.
99.
Şu an başkan da biraz kaldı.
Öyle öyle.
İki tane yemek geldi.
İkisi de boş. Yok, bir tanesi dolu herhalde.
Dolu. Orası dolu.
Oraya geçelim.
Nereye gidiyor musunuz diyor. Şimdi Furkan Keskin kullandı değil mi? İmzasını alacağım Furkan Keskin'in. Şurayı imzaladım.
Hocam görüşmek üzere.
Benim ilk oyum heyecan heyecan dorukta bildiğini üzere çok çok heyecanlıyım. İlk oyumuz. Ama benim babamın bu oyu vermesi benim için çok gurur verici. Türkiye'mizin inşallah geleceğine inşallah iyi gelir. Gerçekten çok gerçekten umutlarla söylemek istiyorum.
Oğlumuzla birlikte bugün geldik, oyumuzu kullandık. Furkan ilk defa oy kullandı. Biz de onunla birlikte bir engelli olarak ilk defa oy kullandık. Daha öncesinde ben geldim, sandık olaraktan engelliler için uygun mu diye bunu kontrol ettim. Gayet güzel bir şekilde oyumuzu kullandık. Umarım ki vatanımıza, milletimize hayırlı olmuştur.